Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar, Yargı'nın merakla beklenen ikinci sezonu için hazırlıklara başlandı. Dizinin hayranları ise şimdiden ikinci sezonun ilk bölümü için büyük heyecan içinde. Pınar Deniz ile Kaan Urgancıoğlu'nun başrolünde yer aldığı dizide Ceylin'in Ilgaz'ı öldürdüğü şeklinde yansıyan ilk sezon finalinden sonra neler olacağını herkes merak ediyor. Dizinin ikinci sezon çekimleri öncesinde okuma provasından paylaşılan fotoğrafta Kaan Urgancıoğlu'nun olmaması herkesi şaşırttı. Gerçekten Ilgaz öldü mü, yoksa bu bir heyecan artırma yöntemi miydi? Bazı dizi hayranları sosyal medyada, fotoğrafı çeken Kaan olmasın, diye yorumlar yaparak konuya esprili bir yaklaşım getirdi. Ancak bir gerçek var ki, Yargı dizisi ikinci sezona da yine herkesi meraklandıran bir şekilde başlamış oldu. İkinci sezonun Eylül ayı ortalarında başlaması bekleniyor. En geç Eylül sonuna kesin ekranlarda olur. Bu gibi gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.